Elhamdülillahi ve kefâ. Ve salatu ve selamu ala men itteba'al huda emma ba'd. Allah'ımızın selamı, rahmeti, affı, mağfireti üzerimize olsun inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Gecemiz hayırlara vesile olsun. Anlatacaklarımızdan önce kendi nefsimizi Rabbim idrak etmeyi, amel etmeyi, sonra dinleyenlere <clears throat> tesirini halk eylesin inşallah. Rabbim Nisa suresinde buyuruyor ki 110. ayeti kerimede وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا, kim bir kötülük yaparsa, günah işlerse, ev yazlim nefsehu, yahut nefsine zulmederse, ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهَ, ve daha sonra Allah'tan Celle Celaluhu mağfiret dilerse, yecidillâhe gafûran rahîmâ, Allah'ı Celle Celaluhu çok affedici ve bağışlayıcı bulacaktır. وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهَ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Nisa suresi 110. ayeti kerimede. Kim bir kötülük işlerse, ev yazlim nefsehu, yahut nefsine zulmederse, daha sonra pişman olup, nadim olup, sümme yestağfirillâhe, Allahu Teala'dan mağfiret dilerse, ellerini açsa, yalvarsa, secdeye kapansa, abdest alıp divana dursa, yecidillâhe gafûra rahime, Allah'ı çok merhametli, çok bağışlayıcı ve çok affedici bulacaktır. Sevgili kardeşlerim, günah bizim için. Biz nefis taşıyoruz. Düşmanlarımız çok. Kalenin içinde düşman, nefis. Nefsi emmare. Kalenin dışında düşman, şeytan. Dışarıda düşman, sui karin dediğimiz kötü arkadaşlar. Düşmanımız bizi yoldan ayağımızı kaydırabiliyor. İşte bu şekilde bir hata, bir günah işlediğimiz zaman, Mevla'ya döndüğümüz zaman Mevla bizi bağışlıyor, affediyor ve Öyle çok Mevla seviniyor ki kulunun bu el açıp yalvarmasından, yakarışından öyle çok seviniyor, memnun kalıyor ki bir örnekle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu açıklıyor. Bir kimse çölde seyahat ederken erzakları, suyu, yemesi, içmesi hepsi devenin üzerinde. Bir istirahat etti, mola verdi, dinlendi. Devesi de başında indi aşağıya, bir uyuyakaldı istirahat ederken. Bir ağırlık çöktü, uyuyakaldı. Baktı ki devesi yanında yok. Çölün ortasında kalmış. Etrafa döndü, sağa sola döndü, bulamadı. Yani ölüme mahkum oldu demek. Çölün ortasında su yok, erzak yok, yiyecek yok vesaire. Bitap düştü, yoruldu aramaktan bineğini, uyuyakaldı. Daha sonra bir de uyandı ki devesi başında duruyor, gelmiş. Ne kadar çok sevinir diyor o kul, o insan, o mümin çok sevinir. Hayat geldi. Allahü Teala da kulunun nedametle tövbe etmesinden, af dilemesinden, Mevla'ya karşı özür dilemesinden, o çöldeki insanın sevinmesinden daha çok sevinir. Başka bir hadis-i şerifte Mevla'ya yürüyerek giderse Mevla koşarak gelir. Mevla bizim gibi efendim koşmaktan, yürümekten münezzeh. Yani tabir böyle şekilde anlatılıyor. Yecidillâhe gafûran rahîmâ. Mevla'yı affedici bulur. Şayet hiç günah işlemeseydiniz, Allahu Teala sizi ortadan kaldırır, başka bir kavim yaratır, başka insanlar yaratır, müminler. Onlar günaha dalar, af diler. Günaha dalar, tövbe eder. Böyle insanlar yaratırdı. Cebrail aleyhisselam bir namaz kılıyor. 4 rekat, 4000 yıl sürüyor. 4000 yıl. Bu uzun sürede Ya Rabbi sana ibadet eden oldu mu diye hitap ettiğinde Mevla diyor ki ahir zamanda benim kullarım gelecek, bana iman edenler 2 rekat bir namaz kılacaklar. Hem de kısa bir sürede. Onların o kıldığı 2 rekat namaz senin kıldığın 4000 rekat namazdan daha hayırlı, daha makbul olacak. Çünkü onlarda nefis var. Düşman var, sende nefis yok. Bu yüzden sevgili kardeşlerim, yine Nisa suresi 31. ayet-i kerimede İn tectenibu kebaira ma tunhevne Eğer yasaklandığınız büyük günahlardan kaçınırsanız, in tectenibune, içtinab ederseniz, kaçınırsanız, kebaira, büyük günahlardan, mâ tunhevne, sakınırsanız, kaçınırsanız, nükeffir ankum seyyiatikum, sizin küçük günahlarınızı örteriz. Yani bir mümin büyük günahlardan kaçınırsa, terk ederse, onları yapmamaya çalışırsa, nükeffir ankum seyyiatikum, arada işlemiş olduğumuz küçük günahları Mevla bağışlıyor, örtüyor. Ve nudkhilkum mudhalen kerima, ve sizi şerefli bir yere koyarız diyor Mevla. Ve tubu ilallahi cemi'an, başka bir ayet-i kerimede, ey müminler hepiniz Allah'a tövbe edin, topluca tövbe edin, umulur ki böylece feraha erersiniz. Rabbim bizleri efendim büyük günahlardan içtinab etmeyi ve günahları terk edebilmeyi cümlemize nasip eylesin sevgili kardeşlerim. Şimdi bu meyanda yine Nisa suresi 64. ayet-i kerimede. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Biz her bir peygamberi Allah'ın izniyle ancak kendisine itaat edilmesi için gönderdik. Yani Rabbul Alemin insanlara peygamber gönderiyor. İnsanlar ona itaat etsin, yoluna uysun. Semi'na ve ata'na desin. Duyduk da uyduk ya Rabbi. Habibine uyduk, Nebine uyduk, Resulüne uyduk, Rasullerine uyduk, peygamberlerine uyduk desin. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman, yani günah işlediğimiz zaman, وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman, yani günah işlediklerinde, جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا sana gelseler de Allah'tan bağışlanma dileseler, Resulullah'a gelseler, ya Resulallah ben hata ettim, ben günah işledim, beni Rabbul Alemin bağışlar mı diye sana gelseler, وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ, Resul de onlar için istiğfar etse, Allah'ın Resulü de onun için af dilese, istiğfar etse, Mevla'ya yalvarsa, لَوَجَدُ اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, Allah'ı Celle Celaluhu ziyadesiyle affedici, esirgeyici ve bağışlayıcı bulurlar. Şimdi sevgili kardeşlerim, Bazı kimseler şefaate inanmıyor. Bazı efendim gruplar, hizipler neyse. Ama şefaat haktır. Bizim Hanefi mezhebimiz ve diğer mezhepler bu konuda en ufak bir şüphe yok. Şefaat haktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ya Rabbi sevgili Habibin hatırına, hürmetine, benim günahımı affeyle. Allah'ın Resulüne araya katarak bağışla beni ya Rabbi. Sevgilin hürmetine, Habibin hürmetine, alemlerin yüzü suyu hürmetine yarattığın Habibin hürmetine beni affeyle derse bu ayeti kerimeye göre levecedullâhe tevvâben rahîmâ. Allahü Teala'yı çok merhametli, affedici ve bağışlayıcı olarak bulurlar diyor. Onun için sevgili kardeşlerim, günah işlediğimiz zaman ne yapacağız? Peygamberimizi devreye koyacağız ve peygamberimizin hatırına dediğimiz zaman Mevla efendim bizim günahlarımızı bağışlıyor. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ımızın kendilerine nimet verdiği ve razı olduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler. Ve hasune ulaike rafika. Bunlar ne güzel arkadaştır, ne güzel dosttur. Düşünün, cenneti alada sizin komşunuz peygamberler, rasuller, nebiler, sıddıklar. Başta Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh. Şehitler, başta Seyyid-i Şüheda, Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh ve Allah'ın veli kulları, Allah'ımızın sevdiği kullarıyla beraber cennette komşularınız. Ne kadar güzel arkadaştır. Evet, işte sevgili kardeşlerim, dünyada Allah'a ve Resulüne itaat eden uyanlara Mevla böyle güzellikler bahşediyor. Şimdi Allah'a ve Resulüne itaat etmezsek, yani nefsimize uyarsak, hevamıza uyarsak, bakınız bizim başımıza neler geliyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Yevme teral mu'minine vel mu'minat. O gün mümin erkekleri ve mümin kadınları görürsün ey Habibim.
Yes'a, mahşer gününden bahsediyor Mevla. Koşuyorlar. Nuruhum, nurları olduğu halde, beyne eydihim, önlerinde, ve bi eymanihim, yanlarında, büşrakumul, gülüyorlar. Neşeli, sevinçli mümin erkekleri ve mümin kadınları koşarken nurları önünde ve sağında olduğu halde koşarken görürsün. El yevme, o gün, cennetun tecri min tahtihel enhar. Altlarından ırmaklar akan cennetlere koşarken görürsün. Halidine fiha, orada ebedi kalacaklar. Zalike huvel fevzül azim. <coughs> En büyük kurtuluş işte budur. Şimdi bu müminlerin hali. Peki, şimdi okuyacağım kimseler, ayette anlatılanlar, bunlar Allah'a ve Resulüne itaat etmeyen dünyada. يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتِ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا انظُرُونَا نَقْتَبِسْ مِنْ نُورِكُمْ قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ فَالْتَمِسُوا نُورًا فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٌ بَاطِنُهُ ف۪يهِ الرَّحْمَةُ ve zahiruhu min kıbelihil azab. Sadakallahu azim. O gün münafık erkekler ve münafık kadınlar mahşer günü inanan kimselere, müminlere, bize bakın la nurunuzdan biraz istifade edelim. Nur, nur. Peygamberimize sordular. Ya Resulallah, mahşer günü ümmetini nasıl tanıyacaksın? Abdest azalarından ve alnı secdeye gittiği zaman alnından tanıyacağım. İşte bize bakın, nurunuzdan istifade edelim, yararlanalım derler. Onlar da onlara arkanıza dönün de orada nur arayın. Yani geriye dönün. Geriye döndüler, nur yok. Yani dünyaya geriye dönün. Biz dünyada ibadet ettik, amel ettik, iman ettik. Ondan dolayı Allah bize bu imanı, nuru nasip etti diyecekler ve aralarına bir duvar çekilecek. Hani Yasin'de diyor ya, Estağfirullah. وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey mücrimler, ey fasıklar, ey kafirler, ey puta tapan, ata tapan, ateizm, deizm ne varsa şeytana tapanlar, benim salih kullarımın arasından ayrılın. وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey mücrimler, Allah'a iman etmeyen, Allah'a şirk koşanlar, ey Firavun ve peşinden gidenler, ey Nemrut ve peşinden gidenler, ey Ebu Cehil, Ebu Leheb ve Ebrehe'nin peşinden gidenler, benim salih kullarımın arasından ayrılın.
Aralarına bir duvar çekilir. Duvarın iç tarafı batınuhu fihi rahme, rahmettir, yani mükafattır. Ve zahiruhu min kıbelil azab, dışı da mücazattır, azaptır. Allah muhafaza. Rabbim bizleri efendim cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Sevgili kardeşlerim, şimdi Sırat Köprüsü hakkında notunu aldığımız bilgilerden sizlere sunmak istiyorum. Kıyamette Sırat Köprüsü'nün başında durur sevgili Peygamberimiz. Sırat Köprüsü, kıldan ince, kılıçtan keskin diye tabir edilir ya. Aleyhissalatü vesselam köprünün başında durur ve buyurmuşlardır ki sevgili Peygamberimiz, kıyamette Sırat Köprüsü'nün başında durur, ümmetimin geçmesini beklerim. Allahü Teala dilediğini iste, istediklerine şefaat et ey Habibim diye nida eder. Şefaatin bugün kabul olunacaktır buyurur. Ümmetime şefaatten sonra yalvarmaya devam ederim. Rabbim bana ümmetimden ihlasla bir kere olsun ya, dünyada bir kere olsun insan bir kelime-i tevhid okumaz mı? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bir kere diyor, bir kere Peygamberimiz ömrü boyunca hiçbir şey yapmamış ama sadece bir kere kalben aşk ile La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ve bana imanla ölen herkesi cennete koy buyuruncaya kadar yerimden kalkmayacağım diyor Peygamberimiz. Ve müsned hadis, namaz Sırat Köprüsü üzerinde nurdur. Namaz Sırat Köprüsü üzerinde nurdur. Sırat Köprüsü'nü şimşek gibi geçenler, beş vakit namazını kılanlar ve hatta cemaatle kılmaya devam edenlerdir. Rabbim inşallah ibadetlerimizi, namazlarımızı kabul ve makbul eylesin. O namaz ki bizi işte kurtarıyor Sırat Köprüsü'nde. Sırat Köprüsü'nü geçmek herkesin nuruna bağlı. Kimi göz açıp yumuncaya kadar geçer. Kısa sürede. Kimi şimşek gibi geçer. Kimi yıldız akması gibi bir anda geçer. Kimi koşan at gibi sıratı geçerler.
Nuru çok az olan da yüzüstü sürünür, ellerini ve ayaklarını kayar, tekrar yapışırlar. Nihayet sürüne sürüne dahi olsa kurtulurlar. Cehennem ateşi sırattan geçen müminlere şöyle nida eder. Ey mümin! Ey imanlı mümin! Senin nurun benim narımı söndürüyor. Üzerimden çabuk geç. Senin nurun benim ateşimi söndürüyor. Üzerimden çabuk geç diye nida eder. Ateş konuşmaya başlar diyor. Bir kimse din kardeşinin rahata kavuşması veya sıkıntıdan kurtulması için devlet dairesine gidip uğraşırsa, yani onun lehine efendim hareket ederse ona faydası olur diyor Peygamberimiz. İşte namaz da insanı bu şekilde Sırat Köprüsü'nden şimşek gibi geçiriyor. Sevgili kardeşlerim, Sırat Köprüsü'nün herkesin ayaklarının kaydığı zaman Allahü Teala onu süratle geçmesi için yardım eder. Ümmetimden biri Sırat Köprüsü'nde sürünerek ve emekleyerek yol alırken bana getirdiği salavat onu elinden tutarak ayağa kaldırır. Bir kere olsun ya. İnsan ömründe 90 sene yaşadın, 80 sene yaşadın. Peygamberimize bir kere salavat getirmedin mi ya? İşte getirse o salavat gelir diyor. Sırat Köprüsü'nden onu düştüğü yerden kaldırır ve Sırat Köprüsü'nü geçirir diyor. Bir salavat ya. Hadi bir salavat okuyalım Peygamberimize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah razı olsun. Şimdi sevgili Peygamberimiz böylece o kimse salavat getiren bana dünyadayken sıratı geçer. Sırat köprüsünden geçerken abide sen cennete gir, ibadetin sebebiyle oradaki nimetlerden faydalan denilir. Alime de sen de burada dur ve sevdiklerine şefaat et. Senin şefaatin mutlaka kabul olacak denir.
Yani alimin, ne anlıyoruz bu hadisten? Alimin efendim ilmiyle amel eden alimin başkalarına da şefaat etme yetkisi veriyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Sırat Köprüsü'nden en kolay geçecek olanınız ehli beytimi ve ashabımı çok seveninizdir. Onun için ehli beyt dediğimiz zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri ve ezvacuhu ummahatuhum, yani annelerimiz. Peygamberimizin eşleri ümmetin anneleridir. Annelerimizi insan sevmez mi? Annemizi sevmez miyiz? Torunları, efendim, aile efradı, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hasan, Hüseyin radıyallahu anh, yani ehli beytimi seven, ashabımı seven kimseler. Kurbanlarınızı iyi ve semiz olsun. Onlar Sırat Köprüsü'nde binekleriniz olacaktır buyurdu sevgili Peygamberimiz. Ehli beyti hakkıyla sevebilmeyi ve ashab-ı kiramı sevip onu örnek alabilmeyi hayatımızda Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Sevgili kardeşlerim, kıyamette mizan ve Sırat Köprüsü şehidi rahatsız etmez. Kıyamette mizan ve Sırat Köprüsü şehidi rahatsız etmez. Şehit tekrar cennete girdikten sonra dünyaya gelmek isteyecek. Tekrar isteyecek, tekrar isteyecek. Hiç kimse cenneti aladan dünyaya gelmek istemeyecek. Ancak şehitler gelecek. Ya Rabbi, senin uğruna bizi dünyaya geri gönder. Dini devlet, mülkü millet için fedai can edelim. Kur'an, ezan dinmesin. Efendim, Kur'an okunsun, Allah'ın dini yaşansın diye mücadele edelim, kanımızı sebil edelim diye ancak şehitler ne yapacak? Dünyaya gelmek isteyecek. Sevgili kardeşlerim, amel, para ile yapılan ibadetler var. Zekat vermek. Beden ile yapılan ibadetler var. Oruç tutmak. Hem beden hem mal ile yapılan ibadet var. Hacca gitmek. Bunların hepsiyle beraber yapılan ibadet var. O da cihad etmek. Yani şehitlik mertebesine ulaşmak. Ancak o zaman Mevla cihatta efendim müsaade ediyor kanını sebil etmeyi. Yoksa bir insan ömrünün sonuna kadar oruç tutacağım, hiçbir şey yemeyeceğim derse o şehit olmuyor. O günahkar oluyor. Yani ben hiç bir zaman dünya işine bakmayacağım, hep namaz kılacağım, yemeyeceğim, içmeyeceğim derse, bitap düşerse, ruhunu teslim ederse o günahkar oluyor. Mesul oluyor hayatında. Ama cihat meydanlarında, savaş meydanlarında, gaza meydanlarında ilahi kelimetullah uğruna efendim Rabbim canımızı, malımızı harcamamızı ve Allah yolunda ruhumuzu teslim etmemizi istiyor. Sevgili kardeşlerim, Bir idareci Müslümanların işini üzerine aldığı halde aralarında adaleti gözetmezse cehennemin üzerine kurulan Sırat köprüsünde durdurulur. Sırat onun bütün organları ve yerinden çıkıncaya kadar sallanır. Hadis-i şerifte. Yani milletin işini üzerine alanların vebali çoktur. Efendim mesuliyeti daha fazladır. Buna dikkat ediyor Peygamberimiz. Hiçbir bid'at ehli sırattan geçemeyecek. Cehenneme düşecektir. Bid'atlerden de sakınmamız gerekiyor. Kıyamette dünyadayken belaya maruz kalmış kimseler için divan ve mizan kurulmaz. Kıyamette dünyadayken belaya maruz kalmış kimseler için divan ve mizan kurulmaz. Sırat köprüsü engel olmaz. Üzerlerine ecir dökülür ve onlar şimşek gibi Sırat köprüsüne geçer. Efendim geçer. Sırat köprüsü cehennemin üzerinde cennete giden bir yoldur. Mutlaka herkes o köprüden geçmesi gerekiyor sevgili kardeşlerim. Cennete girene kadar Sırat köprüsünde göz kırpması kadar bekletilmemeyi isteyen Allah'ın dini hakkında kendi görüşüyle hiçbir söz söylemesin. Bunu bir daha okuyayım. Cennete girene kadar Sırat köprüsünde göz kırpması kadar dahi bekletilmemeyi isteyen Allah'ın dini hakkında kendi görüşüyle hiçbir söz söylemesi. Yani Allah'ın ve Resulünün sözü üzerine söz söylemesin. Kendi görüşünü beyan etmesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi hakkı hak bilip hakka uymayı nasip eyle. Ya Rabbi batılı batıl bilip batıldan içtinab etmeyi, kaçınmayı nasip eyle. Ya Rabbi sevgili peygamberimize cümlemizi bağışla. Habibine layık eyle. Ahirette burada toplandığımız gibi sıratta, mizanda, sancağın altında, Kevser havzının başında elinden kana kana içmeyi nasip eyle ya Rabbi. Hıfzını tamamlayan, hafızlık yapan, ilim tahsil eden yavrularımıza, gençlerimize hayırlı uzun ömürler, ilmini ziyadeleşmesini nasip eyle. Devletine, milletine, ailesine faydalı evlatlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dini devlet, mülkü millet için fedai can eden şehitlerimize, şühedamıza, gazilerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Yeri geldiğinde bizlere de onlar gibi efendim şehit olabilmeyi, o rütbeyi, o makamı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ahirete göçen can ana babalarımıza, cümle geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Böyle ya Rabbi medreselerin, böyle efendim Kur'an hizmetlerinin yapıldığı mekanlara yardım edenlere sen de yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin kazançlarını ticarete tebur eyle, bereketli eyle, helalinden bol bol ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ehli İslam'ı aziz-ü galibu mensuru muzaffer eyle. Ehli küfrü zelil eyle. Ya Rabbi Yahudinin sonunu Firavun'un, Nemrut'un sonu gibi helak eyle. Ya Rabbi İslam düşmanlarının, hainlerinin sonunu Ebrehe'nin sonu gibi helak eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin bizleri iki cihanda aziz eyle. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Son nefeste aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyebilmeyi azarı asan ölüm imanı kamil cümlemize nasip eyle. Hastalarımız var ya Rabbi, şifa nasip eyle. Dertlerimize deva nasip eyle. Borçlarımıza eda nasip eyle. Ya Rabbi helal rızıklarla merzuk eyle. Haramlarına muhtaç etme. Ya Rabbel Alemin cümlemize hayırlı uzun ömürlerle muammer eyle. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.